Üzgünlük testi. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen üzgün birisin. Hadi başlayalım. Kalabalık bir ortamda yalnız hissettiysen bir parmağını indir. Geceleri yatmadan önce ağlıyorsan bir parmağını indir. Şu an hayatında olmayan birini özlüyorsan bir parmağını indir. Gerçek duygularını saklayarak insanların yüzüne gülüyorsan bir parmağını indir. Yeterince iyi olmadığını düşünüyorsan bir parmağını indir. Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişi daha önce kalbini kırdıysa bir parmağını indir. Yaşama ayak uyduramıyorsan bir parmağını indir. Tüm dünyanın yükü senin omuzlarında gibiyse bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et.